Elazığ Belediyesi yaz şenlikleri ünlü sanatçı Ender Balkır'ın konseriyle devam etti. Elazığlılar Balkır'ın birbirinden güzel şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşadı.
Elazığ Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen yaz şenlikleri Kurban Bayramı'nda da devam etti.
Cemal Cemal'e türkü söylemek, sizlerle türkü söylemek, hele Harput türküleri söylemek, türküleri anlayan insanlara karşı türküleri söylemek çok büyük keyif benim için. İyi ki varsınız.
Kültür Park Amfiteyatro'da gerçekleşen ve Kanal 23'ten canlı yayınlanan yaz şenliklerine Elazığlıların yoğun katılımları devam ederken bayramın 3. günü ünlü sanatçı Ender Balkır sahne aldı.
Evlerin önünde paşam
Elazığlılar Balkır'ın birbirinden güzel şarkılarıyla unutulmaz bir akşam geçirdi.
Alaylı tas yoğurdu ellere vay. Seni kimler doğurdu, seni kimler doğurdu ellere vay.
Elazığ Belediyesi yaz şenlikleri yaz akşamları boyunca devam edecek.